Ebeveyn yaşının esasında çocuksuzluk için önemli bir parametre olduğunu aşağı yukarı herkes, gerek hastalarımız gerek toplum ve tabii ki hekimler gayet iyi bilmektedirler. Ancak bu ebeveyn yaşında bugüne kadar hep anne adayının yaşının daha önemli olduğuna dayalı bazı bilgilerimiz vardı. Ve bilhassa kadın yaşının 38'i aşması durumunda gebe kalma başarısında olumsuzluklarla karşılaşma riskimizin arttığı artık günümüzde kabaca herkes tarafından bilinmektedir. Ancak burada gözden kaçan önemli faktörlerden bir tanesi esasında baba adayının yaşının da oldukça önemli olabileceği konusudur. Baba adayı yaşının 35'i aşması ve bilhassa 50'yi aşması neticesinde gebe kalma başarısının anlamlı bir oranda düştüğünü ifade etmek isterim. Son senelerde yapılan çalışmalar neticede 35 yaş altı erkek grubuyla 45-50 yaş üstü erkekteki gebelik başarısını kıyasladığında ortalama 5'te 1, yani %20 oranında sadece baba yaşına bağlı olarak bir azalmayla karşılaşıldığını ortaya koymuştur. Buradaki en önemli faktör aynen kadın yaşının etkisi gibi çevresel maruziyetlerin seneler içerisinde artması, yediğimiz, içtiğimiz gıdaların, buradan elde ettiğimiz bazı maddelerin eşey hücrelerini olumsuz yönde etkilemesi, bu eşey hücrelerinin gerek kalitesi açısından erkeklerde sperm sayısı, sperm hareketi veyahut da şekil anomalilerin artması yönünde bir problemle karşılaşılabilmektedir. Erkekte sperm üretimi testosteron hormonları olduğu sürece, testis bulunduğu sürece bir şekilde devam etmektedir. Ama dediğim gibi gerek sayı, gerek hareket, gerekse de şekille ilgili sorunlar karşımıza çıkmaktadır. Dediğim gibi burada çevresel maruziyetler, elektromanyetik alan, radyasyon, gıdadan gelen bazı problemler ve yiyecek, içecek alışkanlıklarımız ve bilhassa sigara tüketimi, bazen alkol ve bazı başka yabancı maddeler, toksik maddeler erkekte çocuk sahibi olmayı olumsuz yönde etkilemektedir. Ve bilhassa yine folik asitin düşüklüğü, bazı yağ asitleri, omega 3 gibi yağ asitlerinin azalması, sperm hücresinin kendini koruma şansını azaltmakta ve yine serbest oksijen radikallerinin ortaya çıkmasıyla spermin DNA bütünlüğünün bozulmasına, kromozomal yapısının bozulmasına ve netice itibariyle embriyonun oluşurken iyi bir embriyo, kromozomal anlamda da iyi bir embriyo meydana getirememesine yol açabilmektedir.
O yüzden erkek yaşının artışı da aynen kadın yaşının artışı gibi önemli ve kritik bir parametredir. Sadece kadın yaşının artması infertiliteyi olumsuz yönde etkilememektedir başarılı sonuçları. Erkek yaşının da bilhassa 45'in üzerinde bulunması halinde gebe kalma başarısının azalacağını unutmamamız gerekir. İşte bu tür erkeklerde, yaşı ileri olan erkeklerde yine sperm ayıklama yöntemlerinden bazı özel yöntemlerin seçilmesi veyahut da bu erkeklere önden bazı tedavilerin verilmesi uygun olacaktır. Ancak bu şartlarda çiftin gebe kalma şansının daha iyi noktalara getirilebileceğini unutmamamız gerekir.